Yani gerçekten etraftaki millet çoğu kişi önermediydi o zamanlar.
Her zaman söylüyoruz, Erdemli bayanları çalışkan, Erdemli bayanları üretken, üretim merkezi Erdemlimiz. Her şeyi, birçok ürünü ekonomiye çeviren, satan ve aile ekonomisine, ülke ekonomisine katkı sunan bayanlarımız. Gerçekten takdire şayan kişiler bunlar. Bir tanesi de Erdemli'mizin Koyuncu Mahallesi'nde Gülsüm Yılmaz hanımefendi. 10 yıl önce pazarcılık yaparken müşterilerini kendisinden yufka ekmeği istemişti. Var mı demişti. Biz ondan istiyoruz çünkü sağlıklı diyorlardı. Ama tabii yapmadığı için yok diyordu. Daha sonra aklına geldi, ben bunu satabilirim. Ama Erdemli yörüktü. Erdemli'nin birçok evinde bu ekmekten bulunuyor diye satma korkusu yaşıyordu. Daha sonra bir kere denedi ama öyle bile olmadan 2 saat içerisinde elindeki bütün ürünleri sattı ve dedi ki ben bunu geliştireyim. Erdemli Mikro Kredi'ye gitti, müracaat etti, kredi kullandı ve şu anda 10 yıldır yufka ekmeği yapıyor evinin önünde ve pazarlarda satıyor ve şu anda söylüyorum ayda yaklaşık 10 bin lira gelir elde ediyor. Yanımızda Gülsüm Hanım, öncelikle tebrik ediyoruz.
Bir şey değil, sağ olasın.
Sizi takdir ediyoruz. Örnek bir bayan olarak. Nasıl başladı bu iş?
Bu iş pazarda bir arkadaşlarımızın ekmek sormasıyla başladı. Tabii buna ön ayak olacak bir arkadaşımız olmadığı için mikro krediye başvurdum. Onların bana destek olmasıyla ilerlettim, başlattım ve devam ediyorum. Bütün bayanlara öneririm dersem öneririm. Evde oturup da boş boş yapacaklar. Zamanla hem zaman geçiriyorlar hem iyi bir gelir kaynağı. Arkalarına, bizim arkamızda mikro kredi vardı. Onların arkasında da olacağını eminim ben.
Evet, ben söyledim ama bir de sizden duymak istiyoruz. Ayda ne kadar kazanıyorsunuz ortalama?
Ortalama 10.000 TL'yi buluyor.
Evet, ortalama 10.000 TL'yi duyuyor, kendisinden de duydunuz. Yani işleri hafife almamak lazım. İşi küçümsememek lazım.
Aynen.
Bu işten para kazanılır mı? Bu işten ne satarsın da para kazanırsın dememek gerekiyor. Örnekleri bir tanesi de Gülsüm Hanım.
Canlı kanıtı.
Kendisini, evet, canlı kanıtı, kendisini tebrik ediyoruz. Mahalle arkadaşlarıyla birlikte burada her gün ekmek atıyor. Sıcağın yaklaşık 50 derecenin karşısında biz de tabii şu anda terliyoruz. Görüldüğü üzere kendisini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını dilerken de hem mikro kredi çalışanına hem de Erdemli bayanlarımıza, kadınlarımıza tebrik ediyoruz. Yanımızda Mikro Kredi Akdeniz Bölge Koordinatörü İsmail Çetintaş beyefendi var. İsmail Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor kredilerimiz Erdemli'mizde ve Türkiye'de?
Mikro kredi biz 2003 yılından belli Türkiye genelinde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Şu an 64 il 92 şubemizde 200 binden fazla dar gelirli kadına kredi imkanı sağladık. Gülsüm Hanım da Erdemli'deki birimimizde bulunan başarılı, başarılı mikro girişimcilerimizden bir tanesi. Yine almış olduğu küçük miktarla Başlamış bu işe, bizimle beraber devam etmiş. Yıllar geçtikçe farklı krediler artarak kullanmış ve şu an dediğiniz gibi 10 bin liraya kadar gelir elde eden başarılı bir mikro girişimcimiz.
Evet, gerçekten çok güzel. Mikro kredi insanlarımıza, kadınlarımıza iş imkanı sağlıyor. Vermiş olduğu kredilerle işlerini genişletiyor, işlerinde daha büyümesini sağlıyor. Biz teşekkür ediyoruz kendilerine ve bu tür girişimci bayanlarımızı da takdir ediyoruz. Erdemli Türkiye ekonomisine, aile ekonomisine büyük katkı sunuyorlar. Başarılarının devamını diliyoruz.
Köy ekmeğine talep çok. Odun ateşinde piştiği için. Hani normal başka yerde satılan köy ekmekleri çoğunlukla tüpte piştiği için bu aynı lezzeti veremiyor. Yani müşteriler çok memnun. İçinde çavdar kepek olduğu için şeker oranı binde sıfır. Talep çok. Haftada 4-5 kere gelip ablamdan alıyoruz taze taze. Güzel yani. Çok milletin memnuniyeti bizim memnuniyetimiz yani. Herkes takdir ediyor. Çok lezzetli. Beğeniyorlar yani.
Zamanımızda dün bilseydik bu işi yapmazdım. Herkes görevini bildi mi yapıp geçip gidiyor. Yerini buldu.
Sen ne iste bir yufka de.